Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün mikrofonum bozuktu, konuşamamıştım. Ama bugün konuşuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kupa kasacağız. Brawl Pass'ta 25. seviye oldum. Size savaşçı açtan da bu karakteri seçtim. Hemen kostümünü aldım. Kostüm zaten ucuzdu. Ben şöyle bir şey yaptım. Şuradan yapsaydım dükkana girip buradan mesela, ha bunlar zaten bu kadar şey varmış. 19 elmasımız daha olsa karakter alacağız da. Ama yok. Kostüm alacağız, alamıyoruz. Evet, başladık. Knockout oynayalım arkadaşlar. Knockout'u seviyorum. Oo, karşı takım efsanevi kaynıyor. Sunny, Amber, Meg. Ha, düşürdüm. Meg'i alalım. Kaybettik arkadaşlar. Birinci trolllar da. Yani yenme şansımız sıfır ya. Video açınca en iyi oyuncular gidiyor. Açmayınca botlar geliyor. Serni'yi aldık, son Meg. Meg'i de aldık. Yoksa kazanıyor muyuz? Bu turu kaybedeceğimiz belli de. Şöyle ben ve kazandık.
Ne diyor? Ben yerim.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk günümüze kazandık. Orada Karıl sayesinde kazandık. Sen çünkü hep o öldürdü.
Ya Barley. Barley sıkıntı. Atıyor tamam. Bir de üstelik şu bunun gibi şeyler bırak. Şuraya ben bir vallahi billahi ultim doldu. Oley. Aa burası ulti ver bassam. Onu kim yaptı lan? Oha. Helal lan Dynamike. Piyasaya ikizim çıktı. Dönelim biraz. Cennetine. Ben öleceğim. Şöyle şuraya attım mı öldü. Ölmedi. Gene Dynamike kaldı. Vay anasını. Evet arkadaşlar, benim amacım 20 kademe yapmak. 20 rank. Ben Larry ve Larry'i 20 rank yapmak istiyorum. Ona 20 rankı kasıyorum. Bugün aldığım sabah 12'de görevler geldi. 12'de girdim. Yaptım, 25'e oldum. Güzel El Primo'ya güzel hasar verdim. El Primo şuradan geç. La oğlum orası adam kaynıyormuş. Ha Piper Lazale. Tamam aldık. Bu tur bizde. Tur bizde. Seni ben geriden başlatayım.
Vallahi aldım onu. Peki benim he gitmiş. Tek ben kaldım. Aa! Barley'i al gel koçum benim. Sana güveniyorum Barley, al gel. Öldün mü lan? Son anda sıyrıldık. Barley oraya sıkıştı. Benim Barley'i almam gerek. Ve aldı. Evet, bugün 24 saat boyunca Larry ile oynayacağız. Larry ve diğer adını bilmiyorum arkadaşlar. Oh. Karşı takım kolay ya. Mortis falan. Hele Lily yakın mesafede iyi. Mortis'e bir çekil. Ha, nasıl ölmedi lan o? Şöyle. Tabi istediği bir yere doğru git. Aa, Mortis. Boko. Ultini kullan. Vur. Mortis'i alamadım. Oğlum bu nasıl bir takım? Ben hemen diğer... Tamam, kazandık. Evet, orada. Nasıl bildim lan yerini? Aa, güzel. Işınlandı ama boş yere. Kaybettim. Hayır lan.
Ya sizin Mortis alıp veremediğiniz de var. Mortis bittiyse Lily zaten çocuk oyuncağı. Lily'ye bir Piper alamadı. Bundan da Mortis var. Lan oğlum bir Lily, bir Mortis. Başımıza büyük bela. Mortis al. Mortis aldık ve kazan. Hayır. Kazanamazsa var ya. Telefonumu fırlatırdım televizyona. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz kaybediyoruz, sinirleniyoruz. Peki biz sinirimizi neden telefon ve tabletten çıkartıyoruz? Merak ediyorum. Sonuçta onların suçu değil. Tabii telefon kasmadığı sürece onların suçu değil. Takımın suçu oluyor. Ama Brawl Stars'ı bile 3 parmak oynuyorum. Lu. Frak. Manyak elden ultimi atmaya sevmiyorum. Kaybettik. Piper gitti. Telefonundan sim çıkartacağım. Biraz daha aşamalı oynayalım. Knockout. Neyi seçsem? Erovni'nin sevgilisini seçeceğim. Erovni. Erovni kalp Melody. Piper vs Melody.
Ay, Piper aldı. Tövbe tövbe. Ne sesleri çıkartıyor Melody. Sapık mısın oğlum? Maçak de duse. Ya bu Melody oynamayı bilmiyor abi. Bu karakterler niye boş yere gizemli? Bu karakteri gizemli yapmakla hata yaptınız siz bence. Bu karakterin neresi gizemli karakter? Ayını alırım. Telefon. Ananı sik. Lan. Ha tamam. Evet arkadaşlar, moral bozmaya hiç gerek yok. Sağ topu. Crow. Bu Crow'un bu kalkanı hiçbir şey yaramıyor. Niye Crow seçtim ya? Mallık ben de Crow'u seçen benim. Lan telefona vurdukça lan tuş çıkmadı. Lan. Nasıl bir kulaklık?
Ben aşamalı böyle delirtiyor. Knockout'a devam. Oyunun en La bu da Edgar, ölümsüz müsün oğlum? Bir zahmet öl la. Kaç kere vurdum. Ya onunla sen nasıl? Bırak onu. Ay yerini buldum. Vallahi aldım. Nita kaldı. Nita kıyamam. Ya. La benim kilimi niye çalıyorsun? Bir. Adamların içine. Senin içine atayım. Lan ben ara ya oğlum. Ah! Bakacağız bakalım karşı takımı daha iyi. Bizim takım mı? Aslında ben desans olarak bu karakteri de seçebilirdim. Ama ilan yapacaktım. Sonra soracaktım, yapamıyordum. Aa, ben onu nasıl öldürdüm? Peki benim yanımdaki adam nasıl öldü?
Lan canı yok, canı yok. Bizim Surge hiçbir şey yaramıyor. Karşı takımdaki Surge eli boş. Elini sallaya sallaya geziyor. Ya Rabbim ya, ultisini de doldurdu. İleriye atıyorum. Ben şöyle gene öldü. Ha bu bizim. Ya bizim bu Surge ne işe yarıyor? Hadi kazandık. Nasıldı? Yendi. 1 ve 3 attım lan. Motorun bütün hepsini ben öldürdüm. La bastım bastım, Allah çarpsın ki ses geldi ama ultim gitmedi. Lan bu ne sessizlik. Bizim takım hiç oynayamıyor. Ya oğlum. Bizim Surge hiçbir şey yapamıyor. O Surge'ü sen neyine çıkarttın kardeş? Ya, ya Rabbi, bu adamların takıma bak, adamların takımına bak, bir de bizim takıma bak. Bok götürüyor bizim takım. Al. Surge. Artık hayatımdan çık. 40 milyon yaptı. Ya Rabbim ya. Bizim takım ne? Çıkart ya şu kulaklığı. Ne kulakmış, kulaklıkmış abi. Onu yüzünden kaybediyorum.
Allah.
Going one like this.
Hadi lan, alan kazanıyor. Kazandı. Ben bunu 15 yapsam yeter bana. 15 yapsam yeter.
Everyone.
Karşıda Edgar'la diğer karakter çok. Lan oğlum. Telefon bir yamuluyor, bir düzeliyor. Gene yamuldu. Telefonu bir kere. Ananı sikeyim. Niyo, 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 niyo. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben hiç beğenmedim bu videoyu. Telefon delirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dur. Oyun yükleyelim ya. Burası sanat vermiyor. Bir dahaki videoda oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, ne oynayalım? PUBG yükleyeceğim.
İnşallah bir şey silmemizi istemez. Ondan sonra Brawl Stars yüklü. Minecraft falan oynarız. Şurada kavga var. Tövbe tövbe. Kafa Topu 2 de oynarız arkadaşlar. Onu da yükleyeyim. Evet arkadaşlar, yükledik. Ben PUBG hesabımı falan açarım. Zaten hesabım var, 60 seviyeyim. Hadi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz kankiler.